Merhaba arkadaşlar. Dil bilgisine kısa notlarla devam ediyoruz. Bakalım bu notumuzda ne varmış? Bakraç sözcüğünde ünlü düşmesi vardır. Bakalım nasıl oluşmuş? Bakır sözcüğünün üzerine aç eki gelmiş ve ortaya bakraç sözcüğü çıkmış arkadaşlar. Bu sözcük oluşurken bakır sözcüğündeki ı ünlüsü düşmüştür ve bakraç sözcüğü türemiş bir şekilde ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Ortaya çıkarken dediğim gibi ünlü düşmesi gerçekleşmiştir. Böyle bir sözcük karşımıza çıkarken ünlü düşmesi vardır diyeceğiz. Bu notumuz da bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.